Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? Allah Rabbim iyilik versin inşallah. Güzellikler versin. Arkadaşlar ben bugün şöyle doğaya çıktım. Doğadan bir demet doğaları bir gezsin istedim. Ve de size bir video çekeyim istedim. İnşallah güzel bir video olur, beğenirsiniz arkadaşlarım. Hafif hafif esinti, bulutlu bir havamız var doğada. Şöyle bahçeler, üzümler, ağaçlar. Mis gibi şu havaya bakın arkadaşlar. Bulutların güzelliği, yeşillikle birleşmiş gökyüzünün mavisiyle. Sanki bir çizim tablo gibi. Bilmiyorum. Bana çok güzel görünüyor. İnşallah siz de güzel görürsünüz. Kırlarda her çeşit çiçekler var arkadaşlar. Rengarenk. Hepsi birbirinden ayrı. Mis gibi doğa. Arılar çiçeklerden bal topluyorlar. Kapalı bulutlu bir hava ama çok güzel.
Doğanın çiçekleri arkadaşlar. Bakın az önce hava kapalıydı. Şimdi biraz güneş açtı. Bugün böyle. Sizler nasılsınız arkadaşlarım? Nasıl geçiyor günleriniz? Yorumlara yazın bakalım. Videomu beğenecek misiniz? Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Rabbim ne güzellikler veriyor. Birazdan şu karşı tepeye gideceğim arkadaşlar. Üzüm bağım orada. Üzüm bağımı da ziyaret edeceğim.
Efil efil esiyor rüzgar.